Çünkü adamlar da mor var. Ne yapabilirler ki?
Evet. Acan ailesi tekrar 3 TL bağış yaptı. Teşekkür ederim Acan ailesi. Yasin Öksüz 3 TL bağış yaptı. Teşekkür ederim. Landi sorun değil diyor Muhammed abi. Tamam güzel, sevindim o zaman.
Yayına mı geldi?
Vallahi dikkat etmedim ki, olabilir. Abicim şuradan
Baksana ikisini aynı anda hasar veriyorum ya Mo.
ölme.
Bitiyor adamlar.
Onu iyi yaptı bizim Stu. Öldü mü bizim Stu? Yapma be.
Tamam onların şeyi de öldü. Tamam ben de öldüm ama sağda. Deli iş yaptım ha. Bayağı hasar veriyorum ya. Abi Squeak burada aslında iyi ha aslında sen şey dedin de. Deli hasar veriyor ya. İyi oynarsan. Hem de oradaki adamlara da vuruyor ya Mo. Alan hasarı falan böyle. Bayağı iyi vurdu bu Squeak'te. Biz bir robot daha alsak kazanıyoruz. Ama onlar berabere mi bırakıyorlar? Berabere kaldı. Kötü oldu biraz.
Benden kalma sen.
Tamam onların Squeak öldü. Alabiliriz. Hayır ne kadar nasıl o kadar şey yaptı uzağa geldi ya. Nasıl o kadar uzağa geldi ya? Ben bunu da alayım.
Aa,
Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam tamam berabere kalıyor. Berabere kalıyor. Berabere kalmalı ya M M L şey az aşağı doğru gelmeliydi. Aşağı doğru gelince hızlı alınıyor. Oynasana. AFK kaldı bu ya. Ne yapıyorsun sen ya?
o bence bilerek maçı sattı. Arkadaş çok kişi bilmiyorum ki, bence bilerek sattı.
Niye?
Çok kişi baktı diye.
Abi bu ne kadar saçmalık ya. Aldığımız maçı verdik ya. Aldığımız maçı verdik. Oynamadı AFK kaldı adam. Ne yaptı biliyor musun? Orada aşağı doğru gelse zaten alıyoruz. Hızlı atıyor şeyi.
Gördüm gördüm.
Yendiğimiz maçı kaybettik ya. Adam AFK kaldı ya. Şu anda da ha?
Babası gelmiş. Babası gelmiş. Babası gelmiş.
Babası mı gelmiş?
Oynamadım diyor. Bot oynadı diyor. Discord'da.
Aga ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Şu an girmiyor mu oyuna yani? Şu an çıkıyor muymuş mob?
Evet, çıkıyor.
Aga be. Usta tebrik etti abi sizi. Onu da tebrik ediyorum ben de ya. İyi oynadılar. Ama alıyorduk yani. Şu MNL net AFK kaldı yani %100 alıyorduk.